Durmazsoft E R P eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda malzeme kartlarının içinde sınıf ağacını göreceğiz. Hemen tıklıyoruz malzemelere. Gördüğünüz gibi iki tane ürünümüz var. Sol taraftaki malzeme sınıflarında tüm ürünleri var. Başka bir sınıf ağacımız yok. Yeni diyoruz. Şurada malzeme türünün altında sınıf ağacı diye bir seçenek var. Onu seçtik. Koduna temizlik diyelim. Temizlik ürünleri. Ve kaydet diyoruz. Bir de gıda ürünleri için aynı işlemi yapalım. Gıda sınıf ağacı dedik. Kaydettik. Bir çıkış giriş yapıyoruz hemen malzemelere. Gördüğünüz gibi sol tarafta sınıf ağaçlarımız geldi. Temizlik ürünleri. Gördüğünüz gibi altında hiçbir ürün yok. Tüm ürünlere geldik. Arial Matic düzenle diyorum. Malzeme sınıfına gelip temizlik ürünleri deyip kaydete tıklıyoruz. Aynı işlemi bulaşık deterjanı için de yapalım. Burada temizlik ürünlerini alalım. Şimdi temizlik ürünlerinin altına geldiğiniz zaman temizlik ürünlerini göreceksiniz. Gıda ürünü olmadığı için şu anda göremiyoruz. Bir tane gıda ürünü açalım. Yeni. Ne olsun? Hmm. Bir, bir bisküvi diyelim. yüz gram. Malzeme türü ticari malzeme. Malzeme sınıfına gıda ürünleri diyoruz. Grubu. Kategorisini gıda seçtik. Alt kategori seçmiyorum. Vergi oranı on sekiz. Birim milyarı adet virgül yüz. İkinci birim cinsi koli. Koli de beş koli, beş kilo olsun. İçinde de yirmi adet sallalım. yirmi adet ürün olsun. Ya da tutturalım. yirmi çarpı yüz gram iki kilo eder. Şöyle iki kilo diyelim. Birim fiyatı alışımız sıfır nokta elli, satışımız bir T L olsun. Kaydet diyoruz. Gıda ürünün altına bir tane gıda ürünü açmış olduk. Sınıf ağacı da budur. Buradaki amacımız ürünleri belli bir sınıf ağacı altında gruplandırarak daha temiz bir görsel oluşturmak. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. İyi günler.